Gecenin sessizliğinde gölgeler çarpışır, bir savaş başlar, sadece bir hayatta kalabilir.
Karanlığın içinden meydan okuyan bir gül, eşsiz bir güçle düşmanlarıyla yüzleşti. Savaşçı Entik, sert ve cesur, güçlü ama soğuk kod adamla tanıştı.
Cesaretin yankıları, titanların çatışması, fırtınanın kalbinde, gerilimin arttığı yerde. Entik yükseldi, gözlerinde ateşle, Gelgite karşı asla taviz vermeyecek. Gücü yanında olduğu için reddedilmeyecek. Entik ileri geleni, kaos içinde gelişiyor.
Yangınlar şiddetleniyordu, şiddetli rüzgarlar esiyordu. Entik ileri doğru itildi, ruhu büyüdü her vuruşta. Kod adamı düştü,
Mücadele senfonisinde,
büyüsünün altında. Cesaretin yankıları, titanların çarpışması,
fırtınanın kalbinde, gerilimin arttığı yerde. Entik yükseldi, gözlerinde ateşle, Gelgite karşı asla taviz vermeyecek. Gücü yanında olduğu sürece reddedilmeyecek. Entik ileri geleni, kaos içinde gelişiyor.
Son anlarda kader çağırdı, son bir darbeyle kod adamı kaydı ve düştü. Entik dimdik durdu, ilahi bir şampiyon. Hikayesi kazınmış, yıldızlara parlayacaktı. Şimdi ihtişam hikayeleri yankılanacak ve kalacak. Savaşılan şiddetli savaş ve kazanılan zafer efsanelerde iç içe geçmiş galip Entik. Cesurların kalbinde ruhu parlayacak.